Tayyip Erdoğan rüyasında Hazal da erkek, Hülya da erkek. Tayyip Erdoğan'ın arkasından devam ettiriyorlar. Ana yaptıklarını da insanların içerisinden seçtiklerini, ana yaptıklarını da sırtını yarıp arkasından takip ediyorlar. İstanbul içerisinde oynadıkları oyun. Hayri'nin dükkanında Hayri'ye boğazımı, Kürt boğazı, işte restoranda üzerime bıraktıkları Kürt boğazını konuşurken işte Kürt gibi konuştuğum için Hayri'nin Türk kadın olarak çalıştığı, işte başörtülü çalıştığı oyunda bu sefer Özbeklerle ve Kürtlerle olan takımları var 15 Temmuz'da yaptıkları. Bu sefer enerji bedeni kadın kadın düşüyor. Kadın erkek düşmüyor. Kadın kadın düşüyor ve bu sefer cinsiyetleri bozulmaya başlıyor. O yüzden bu kadar önlem almışlar. Bir seneden beri bu sebepten dolayı çalışmışlar. Eren İnançer'in, Tuğrul İnançer'in işte tekkesinden işte ruh ve sinir hastalıklarına yazdırdıkları Rabia var. İşte baş kapalı Hazal'la Ayşe'yle takım yaptıkları. Bu sebepten dolayı Hayri ile demek ki devamlı takım oluyor. İşte Pala Kemal, Hazal, Güler, Hayriye. Bu sebepten dolayı demek ki bunlarla takım oluyorlar. Çünkü eniştelerimden bir tanesi Kürt, diğeri Nur cemaatinden. Hepsi ters kalıyor. Babam da şeyde işte babam da meyhaneci olduğu için bayağı bir terste kalıyorlar diye işte bugünkü öğrendiğim konulardan bir tanesi. O yüzden bir seneden beri Moskova'da takip ediyorlar ve 10 seneden beri de bu oyunları sürdürüyorlar diye işte tahmin yürütüyorum.